Hırvatistan'ın en gözde ve en popüler mekanlarından biri olan Plitvice Gölleri Milli Parkı, her yıl binlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu doğa harikası, 16 farklı büyüklükteki gölden oluşuyor ve birbirine şelalelerle bağlanıyor. Plitvice Gölleri Milli Parkı'nı özel kılan pek çok detay bulunuyor. İşte onlardan bazıları: doğanın mucizesi. Plitvice Gölleri, doğanın bir mucizesi olarak karşımıza çıkıyor. Göllerin oluşumu, binlerce yıl süren jeolojik süreçler sonucunda gerçekleşmiş. Kireç taşı tortulları ve doğal barajlar sayesinde oluşan göller, her mevsim farklı bir güzelliğe bürünüyor. İlkbaharda yemyeşil bitki örtüsü ve coşkun akan şelaleler, yazın güneşin etkisiyle parıldayan sular, sonbaharda renk cümbüşü ve kışın buz tutan göller, ziyaretçilere unutulmaz manzaralar sunuyor. Eşsiz renkler. Plitvice göllerinin en dikkat çekici özelliklerinden biri de sularının rengi. Göllerin suyu, güneş ışınlarının kırılması ve minerallerin etkisiyle turkuaz, mavi, yeşil ve gri tonlarında parlıyor. Bu renkler, göllerin derinliğine, yosun ve bitki örtüsüne göre değişiklik gösteriyor. Özellikle güneşli havalarda göllerin rengi o kadar canlı ki, adeta bir tabloya bakıyormuşsunuz hissi veriyor. Şelaleler ve göller. Plitvice Gölleri Milli Parkı'nda 16 ana göl ve irili ufaklı birçok şelale bulunuyor. Göller, birbirine doğal setlerle ve şelalelerle bağlı. Her bir gölün kendine özgü bir güzelliği var. Bazı göller oldukça büyük ve derinken, bazıları daha küçük ve sığ. Şelaleler ise göller arasında suyun akışını sağlayarak görsel bir şölen yaratıyor. Parkta yürüyüş yaparken sürekli olarak farklı göller ve şelalelerle karşılaşıyorsunuz. Biyoçeşitlilik. Plitvice Gölleri Milli Parkı, sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda zengin biyoçeşitliliğiyle de dikkat çekiyor. Parkta birçok farklı hayvan türü yaşıyor. Ayılar, kurtlar, geyikler, yaban domuzları, vaşaklar ve çeşitli kuş türleri parkın doğal zenginliğini oluşturuyor. Ayrıca parkta birçok farklı bitki türü de bulunuyor. Ormanlar, göllerin çevresini sararak parka ayrı bir hava katıyor. Ziyaretçi dostu. Plitvice Gölleri Milli Parkı, ziyaretçiler için oldukça düzenli ve kullanışlı bir şekilde düzenlenmiş. Parkta farklı zorluk seviyelerinde yürüyüş parkurları bulunuyor. Bu parkurlar sayesinde istediğiniz gibi parkı keşfedebilirsiniz. Ayrıca parkta restoranlar, kafeler ve hediyelik eşya dükkanları da yer alıyor. Parkı ziyaret etmeden önce mutlaka parkın web sitesini ziyaret ederek güncel bilgiler ve ziyaretçi kuralları hakkında bilgi almanızda fayda var.
Nasıl gidilir? Plitvice Gölleri Milli Parkı'na Zagreb'den yaklaşık 2 saatlik bir araba yolculuğuyla ulaşabilirsiniz. Ayrıca otobüslerle de parka ulaşım sağlamak mümkün. Parkın çevresinde konaklama imkanları da bulunuyor. Ne zaman gidilir? Plitvice Gölleri Milli Parkı'nı yılın her mevsimi ziyaret edebilirsiniz. Ancak en popüler dönemler ilkbahar ve yaz aylarıdır. Bu dönemlerde parkın bitki örtüsü en canlı halindedir ve hava da genellikle güneşlidir. Sonbahar ise renk cümbüşüyle büyülerken, kışın buz tutan göller ve karla kaplı ormanlar farklı bir atmosfer sunar. Plitvice Gölleri Milli Parkı, doğa severler için mutlaka görülmesi gereken bir yer. Eşsiz manzaraları, zengin biyoçeşitliliği ve huzurlu atmosferiyle sizi büyüleyecek.
Üstüne hiçbir söz olmaz, gözlerin yaman güzel. Dağlarda duman güzel, kaşların kaman güzel. Dağlarda duman güzel, kaşların kaman güzel. Üstüne hiçbir söz olmaz, gözlerin yaman güzel. Dağlarda duman güzel, kaşların kaman güzel. Dağlarda duman güzel, kaşların kaman güzel. Üstüne hiçbir söz olmaz, gözlerin yaman güzel. Üstüne hiçbir söz olmaz. Dağlarda duman güzel, kaşların kaman güzel. Dağlarda güzel, kaşların kaman güzel. Üstüne hiçbir söz olmaz, gözlerin yaman. Dağlarda duman güzel, kaşların kaman güzel. Dağlarda duman güzel, kaşların kaman güzel.